Merhaba çocuklar, bugünkü masalınız benden. Çocuklar, her masal içinde gizli bir mesaj barındırır. Bakalım bizim masalımız Uğur Böceği Uç Uç Lucy bize hangi mesajı gönderecek? Uç Uç Lucy yıkılmıştı, bir kenara atılmıştı. Kardeşleri ona sen bizden değilsin diye bağırmıştı. Hani nerede beneklerin? Uğur böceği olamazsın yoksa sırtında beneğin. Uç Uç Lucy yuvasından ayrıldı. Kondu bir dalın üstüne, zarif kanatları kapandı. Tepesinde kızgın güneş kederli gözlerle bakındı. Birden tam karşısında kurbağa Fred sıçradı. Aa, kurbağa Fred dedi Lucy. Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o tatlı beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım. Kurbağa Fred ama uç uç Lucy diye vırakladı. Sen de çok güzelsin. Öyle narin, öyle tatlı, havada süzülüp gidersin. Haydi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende. O kadar mutlu oldu ki Lucy, artık vardı bir beneği. Çok geçmeden bir renk cümbüşüyle geldi sonbahar. Sarıya, kırmızıya, turuncuya büründü yapraklar. Bu manzarayı hayranlıkla seyrederken küçük Lucy çıktı karşısına bisikletiyle tur atan Tırtıl Trudy. Tırtıl Trudy diye haykırdı Lucy. Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o parlak sarı beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım. Tırtıl Trudy ama uç uç Lucy diye yanıtladı. Sen de çok güzelsin. O parlak kırmızı kanatlarınla üstelik vız diye uçup gidersin havada. Haydi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende. O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy, artık olmuştu iki beneği. Kış yaklaşıyordu. Sabahları don oluyor, toprak buzla kaplanıyordu. Sonra kar başladı. Lucy havada dans eden şirin kar tanelerini seyrediyordu. Birden sıçradı su birikintisinin içinden havaya koca balık Dudu. Koca balık Dudu diye seslendi Lucy. Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o ışıl ışıl mavi beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım. Koca balık Dudu ama uç uç Lucy dedi. Sen de çok güzelsin. Senin de gözlerin ışıl ışıl hem de çok sevimli. Haydi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende. O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy. Artık olmuştu üç beneği.
Çok geçmeden ilkbahar geldi. Çiçekler uzun uzun uykularından uyandı. Lucy onların tatlı kokularını içine çekerek üstlerinde dolandı. Tam o sırada güzel kuş Bella ile karşılaştı. Güzel kuş Bella diye seslendi Lucy. Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o göz alıcı beyaz beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım. Güzel kuş Bella ama uç uç Lucy dedi. Sen de çok güzelsin. O göz alıcı gülümsemenle herkesi çok mutlu edersin. Haydi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende. O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy. Çünkü artık olmuştu dört beneği. Küçük Lucy hayatında ilk kez gerçek bir uğur böceği gibi hissetti kendini. Yuvasına dönerken pır pır uçarak aklı hep sırtındaki dört benekteydi. Göz alıcı güzel kuş Bella'nın üstünden uçtu. Işıl ışıl koca balık Dudu'nun üstünden geçti. Sonra Tırtıl Trudy'yi gördü. Güzel, parlak bir kelebeğe dönmüştü. Sonra tatlı kurbağa Fred'e uğradı. Fred onu görünce sevinçten havalara zıpladı. Lucy çıktığı yolculuktan sırtında çok güzel dört benekle dönmüştü. Bir tatlı yeşil benek, bir parlak sarı benek, bir ışıl ışıl mavi benek ve bir de göz alıcı beyaz benek. Lucy birdenbire hissetti yine aradaki farkı diğer uğur böcekleriyle. Kendi benekleri rengarenk, onlarınki siyahtı. Ama diğer uğur böcekleri Lucy'yi gördüklerinde baktılar, baktılar ve şu karara vardılar. Farklı olmak iyi bir şeymiş. Hepsi istediler sonra onun gibi farklı olmayı. Evet çocuklar, farklılıkların doğal olduğu üzerine bir masal dinledik. Siz de evde ailenizle, kendiniz hikaye okumaya hep devam edin. Hoşça kalın. Öpüyorum.